Begüm begün ben seni düşünürüm Sen benim her şeyimsin ey sevgili Rüzgarlara ezberlettim türkülerini Ben hep uzaklara türkü yazarım Sılamsın, sevdamsın, sabır taşımsın Kalemim adından başka bir ad yazmaz Bu kütükte başka bir ad dokunmaz Narına, nuruna kurban olduğum Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben Rol geriye aşık değilim. Deme bu garibim benimle işine. Aşkım beni teşhir eder. Sesim içime saklanır. Aklanırsa adım seninle aklanır. İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Fizan'ı, Yemen'i. Anlasam ki sesim sesine değmiştir. Bütün gemileri yakar gelirim. Bu bir taahhüttür sana beni. En deli rüzgarların önüne sür bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili. Kızıl kıyametten önce ve görmek için bakmaya gerek yok her dilde güzeldir senin adın meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca yeter ki görecek göz göz olsun velhasıl uzun sözlere hiç gerek yok dil hicabından lal olmalı seni anarken ey benim tabibim Tacidarım gün dönümüdür ve ben seni bekliyorum. Seninle başladım, bitsin seninle.